Siz bıktırıncaya kadar artık sabah öğlen akşam canlı yayın açarım ben size. Ay nerede kocamın telefonu, yine kaybettim iyi mi? Ne yaptım ben telefonu? Allah Allah. Bir gün kendimi de kaybedeceğim, bakalım ne zaman. Dedim ya, oğlum yemeğini yer, spora gider, sonra mutfağı toplarken tekrar açarım. O arada elmalı da pişmiş olur diye. Evet bakalım. Şu ana sebzelikte buldum buzdolabında. Bunu yaklaşık 2 ay kadar önce almıştım. Buz gibi, inşallah içi buz tutmamıştır. Gerçi yumuşak ama ve çürümemiştir. Çıkarttım. Aklımdayken keseyim temizleyeyim diye. Her şey böyle. Kendimi unutuyorum artık. Oğlumun yemeğini de hazırlayayım yarın için. Neredesiniz? Ben dedim size geleceğim diye. Hemen kayboldunuz ortadan. Hoş geldiniz gelenler. Bir merhaba yazsanız, nereden katıldığınızı yazsanız nasıl sevinirim çocuk gibi. Oğlum yarın işe yemek götürecek. Yiyebileceği gibi yemek yokmuş yarın, onun için kıymalı börek yaptım. Onu hazırlıyorum şimdiden. Çünkü sabah zor oluyor. Uyku sersemi, muhakkak bir şey unutuyorum. O yüzden akşamdan böyle hazırlıyorum. Sabah da hemen buz torbası koyuyorum içine. Hoş geldiniz yeni gelenler. Şunu da vereyim yeter. Çok da abartmayalım. Bakayım. Doyar herhalde bu kadarla.
Adam çöp öğütücü gibi. Ne versen hepsini delikanlılık böyle bir şey işte. Yakıyor. Yeter mi? Yetmez. Şunu da vereyim. Tamam. Herkes gelmiş burada. Biriniz de merhaba yazsanız. Şu şehirde yaşıyorum deseniz. Nasılsınız, iyi misiniz desem ben size cevap verseniz. Mutfağı dağıttım bu akşam. Sanki gün yapıyorum. Kıymalı börek pişirdim, elmalı tart pişirdim. Şimdi de İspanyol kek var fırında. O da pişsin. Bu arada ben de bulaşıklarımı yıkayayım. Makineyi tamamen doldurdum çünkü sığmayacak. Şu oğlumun şöyle koyalım, soğusun. Şunu da dolaba atayım. Bunu da yarın sabah ısıtırım ben. Kahvaltıda kıymalı börek ne güzel gider. İspanyol kek dediğim aslında şey, normal kek, ben baktım tariflerine internetten, İspanyol kek diye normal kek tarifi veriyorlar. Hiç öyle gerçekten İspanyol kek, ben daha önce pastaneden alıyordum. Çok güzeldi tadı. Hiç öyle farklı bir şey yok. Normal bildiğimiz kek hamuru. Ondan işte kalıbı farklı olduğu için İspanyol kek diye yediriyorlar bize internette. Ben de o yüzden hiç o tariflere bakmadım. Kendi bildiğim gibi yaptım. Bakayım da kekim de yanmasın.
Eğer güzel olursa, pişerse üzerine çikolata eritip kaplayacağım. Çikolata dökeceğim. Şu ananas şurada dursun. 2 aylık bir ananas. Ağı gitmiş, vağı kalmış. Şu bulaşıklarımı bir halledeyim orada. Elde bulaşık yıkamayı hiç sevmiyorum aslında. Çünkü ellerim yara oluyor. Ama mecbur kaldım. Makine dolu olduğu için bunları da bırakmak istemedim. Sevmiyorum mutfakta öyle bulaşık falan. Derli toplu olması lazım mutfağın. Mutfak toplu oldu mu bütün ev temiz gibi görünüyor.
Arada keke bakıyorum da yanmasın diye. O yüzden yani bu telaşımı bırakıp bırakıp duruyorum. Bir şey bulmam lazım keki üstünü pişirmek için. O yüzden sesim çıkmıyor şu anda. Keki hallediyorum burada. Fırın var. Fırın çalışıyor. Hatta şöyle çevireyim istiyorsanız siz de görün. Nereye gitti, nereye kayboldu demeyin. Kekin üstünü pişirebilmek için şöyle bir tepsi buldum. Onun üstüne koyacağım. Çünkü ızgarasını koyduğum zaman lap diye aşağıya düşüyor sıcakta. Öyle bir fırın yapmışlar ki sağ olsunlar. Izgaraya koyarsan olduğu gibi aşağıda. Şimdi bakalım, üstü açalım. Üstü, evet, üstü de kızarsın. Daha doğrusu kızarmasın, pişsin çünkü kakao tamamen. Gelelim yine bulaşıklarımıza. Hadi. Nerede benim canlarım, beni yalnız bırakmayanlar? İlk bir saat kadar önce açmıştım canlı yayın. Onda elmalı tart yaptım. O ara benim bütün canlarım buradaydı. Bol bol sohbet ettik, konuştuk. Şimdi siz varsınız burada ama kimseden ses çıkmıyor. Ben de böyle deli gibi kendi kendime konuşuyorum bundan sonra.
Şimdi öyle bir gaza geldim ki ben bu gazla bütün bulaşık makinesindekileri çıkartıp yıkarım şimdi elimde. Haydi bakalım.
Oh. Allah Allah. Yorumlar mı kapalı yoksa? Hiç yorum göremiyorum. Yorumlar mı kapalı? Evet, yorum hiç kendim de yazamıyorum. Ne oldu ki? Kapatayım, tekrar açayım bakalım.